Evet değerli dostlar, gençlik sorunlarını konuşuyoruz bugün e, Aile Saadeti programımızda. Konuğumuz uzman e, doktor Tahir Özakkaş hocamız e, ve değerli dostlar e, sıfır üç yüz on iki alan koduyla üç yüz kırk bir yirmi kırk'tan bize ulaşabilirsiniz. Sorularınızı bekliyoruz. Ayrıca sıfır beş yüz elli iki üç yüz kırk bir yirmi kırk'tan da WhatsApp'tan sorularınızı bekliyoruz. Çekeceğimiz kura sonucunda benim masanın üzerinde gördüğünüz kitaplarımdan iki tanesini bir izleyicimize hediye edeceğiz değerli dostlar. Şimdi sokak söyleşilerimiz var sırada. Bakalım değerli dostlarımız neler söylemişler.
Gençlere neden delikanlı deniyor?
Ya gençler yeni yeşermiş. Bu yeni yeşerenler elbette delikanlı diyecekler. Anladın mı?
Valla bilmiyorum, eskiden beri yaşlılarımız öyle bir şeyler söylemişler. Herhalde birazcık daha çevik oluyorlar. O yüzden akıllarına geleni yapmaya çalışıyorlar. Belki de ondan demişlerdir, bilemem.
Yani genç olduğu için yani daha tecrübesiz, daha cesaretli oldukları için.
Bilmiyorum. Neden deniyor?
Yani e, gençlere neden delikanlı denir? Zaten her genç delikanlı olmuyor.
Gençlik döneminin özellikleri nelerdir?
Ya gençlik gibi var mı ya yavrum ya? Gençlik gibi var mı ya? Keşke şimdi ben de sizin gibi genç olsaydım. Yani gele genç, genç olsaydım daha güzeldi. Ama yaş yetmiş üç, yaş bitti, iş bitti.
Valla gençlik döneminde kendileri ergenliğe geldik diye bazı şeylerde kural tanımıyorlar. Bazı, bazı konularda kendi dediklerini yapmak istiyorlar. Ama bunlara biz büyükler olarak yine de yol göstermek zorundayız.
Zaten is, ismi üzerinde genç yani. Daha fizikli, daha aktif, daha cesaretli.
Gençlerin özellikleri nelerdir? Gençlik döneminin özellikleri nelerdir? Bir genç olarak sizden duyalım.
Ya eğlenmek, öğrenmek, gezmek, dolaşmak, yeni şeyler keşfetmek.
Peki toplumun gençlerden beklentisi nelerdir? Sizin gençlerden beklentiniz neler?
Vallahi bizim e, gençlerden beklentimiz şudur. Yani geleceğe sahip çıksınlar. Cumhuriyetimize sahip çıksınlar, vatanımıza, milletimize sahip çıksınlar. Anladın mı? Daima hayırsever olsunlar.
Valla gençlerden çok bir şey beklentimiz yok. Çünkü zamane gençleri arkadaşlarının dediklerine, arkadaşlarının kurallarına daha çok uyuyorlar. Aile kurallarına pek uymak istemiyorlar. Ama gitgide nesil farklı yönlere gidiyor. Bu da bir gerçek.
Vatana millete hayırlı olmalarını bekliyoruz. Büyüklerine saygılı, küçüklerine sevmelerini, vatanın değerlerine sahip çıkmalarını.
Başarı. Biz başarısızız.
<laughs> Ya ben kendi adıma söylemeyeyim de yani. Ee, bilmiyorum ya. Şey diyebilirim hani başarı bekliyorlar ve üstümüze çok gidiyorlar. Üstümüze de çok gittikleri için biz sıkıya gelemiyoruz. Sıkıya geldiğimiz için de fazla çalışmak istemiyoruz yani.
Bir genç olarak anne babalarınızdan beklentileriniz neler?
Ya e, bizi salsınlar, bizi bir bıraksınlar yani.
Özgürlük istiyoruz yani.
Aynen. Yani mesela her şeye karışıyorlar. Ee, hani bir yere giderken bile izin istiyoruz hani. Bakkala giderken bile izin istiyor, ister olduk artık yani. Onlar dışarıya güvenmiyor ve hani bizim de onlara karışıp e, kötü işler yapacağımızı zannediyorlar. Halbuki yani bilmiyorum, çocuğuna mı güvenmiyorlar artık, topluma mı güvenmiyorlar? Ben de bilemiyorum.
Evet, değerli dostlarımıza teşekkür ediyoruz. Hocam, delikanlı ne demek? Kanın deli deli akması ne demek? Niye böyle bir, aslında çok güzel bir benzetme değil mi? Genç, gençlik dönemine e, ilişkin olarak. Neden delikanlı e, denilmiş? Kanları neden deli deli akmış?
Ama
Akabinde de röportajlarımızda değerlendirebiliriz.
yani delikanlı kelimesini duyduğunuzda Anadolu'da pozitif bir anlamdadır delikanlı.
Evet. Hı.
Yiğitliktir, mertliktir, sözünde durandır, e, bıçkınlıktır, biraz haytalıktır, anlatabildim mi?
Mertlikti. Evet.
Delikanlıdır ya. Dolayısıyla e, böyle yerinde duramayan, zıplayan, bu manada da dürtüseldir.
Evet.
Aniden karar verir, aniden parlar. Delikanlı işte biraz onu bağışlayalım, onu biraz görmezlikten gelelim falan derken delikanlılığın bu hususiyetleri güzelliklerle bezenmiş ama negatif ve dürtüsel kısmı da halkımız tarafından, ebeveynlerimiz tarafından absorbe edilmiştir, emilmiştir.
Evet. Hı hı.
Delikanlılık kanın deli aktığı bir dönem, bir sonraki adımın hesap edilmediği dönem, ani kararların verildiği dönem, kararlardan sık sık vazgeçildiği dönem. Ama bunlar hep samimiyet ve içtenlikle yapılan şeylerdir.
O kimlik arayışının göstergeleri sanki değil mi hocam?
Kesinlikle, kesinlikle. Biliyorsunuz delikanlılık dönemi bizim ergenlik diye tanımladığımız bir dönem.
Evet.
Genç erişkinlikten önce, çocukluktan daha sonra olan bir dönem. Bu dönemdeki e, yapılara baktığımızda bir kimlik edinme dönemine girer. Kimlik edinmenin yedi tane temel kuralı vardır.
Evet.
Bu kuralları aşması lazım. Bir, amaç edinmesi lazım ergen.
Çok güzel.
Fakat bu dönemlerde amaçlar günübirlik değişir ama bir yerde durur. İçiyle dışının oturduğu, başarabileceği bir amaçta durur. Amaç edinen kişi bir eyleme doğru yönelir.
Evet.
İşte üniversiteyi kazanmak istiyorsa üniversite kazanmak için dershanesine gider, dersine çalışır. Bir meslek edinecekse mesleğe yönelik olarak eylem yapar. Bir hobi edinecekse, bir, bir müzik aleti kullanacaksa bunu yapar. Kafasına doğru bir eylem yapar. Bu eylem başkaları tarafından görülmelidir.
Evet.
Keza aynı şekilde bu dönemde ergenlerimiz e, Otoriteye karşı baş kaldırı içerisinde bulunur. Bu doğal bir şeydir. Ve benim takdir ettiğim bir şeydir. İlk otorite de anne ve babadır aslında. Biraz önce e, röportajlarda değerli hanımefendinin ifade, bizi dinlemiyorlar. Dinlememesi güzel bir şey. Kuzu gibi güdülen bir ergenden ziyade bağımsız, özgür, kararlarını kendi veren bir ergen olması her zaman tercih edilir.
Ve kendisini savunabilen, değil mi hocam?
Kendisini savunabilen, sınırlarını koyabilen, fikirlerinin arkasına düşebilen, inançlarının arkasına düşebilen bir ergen takdire şayan bir ergendir.
Fikirlerini savunabilen. Evet.
Bunu oluşabilmesi için de otorite olarak gördüğü etrafındaki kurumlara karşı tepki koyar. Okula tepki koyar, okulun idaresinin disiplinine tepki koyar. Bu tepki çok kötü alışkanlıklar bağlamında olmamak kaydıyla takdire şayan bir tepkidir.
Evet.
Çünkü onun kimliğini edinme dönemidir. Diğer bir şekilde bu dönemlerde bir takım organizasyonlar yapar, liderlik yapar. Organizasyon, üç beş arkadaşını toparlar, onlarla bir kulüp kurar, bir, bir, bir eylem yapar. Bu da çok takdire şayandır. Keza yine bu dönemde birilerinin yapmış olduğu organizasyonlarda rol alarak arkadaşlarının liderinin peşine düşmesi güzel bir şeydir.
Evet.
Ee, cinsel kimlik en önemli şeydir burada. Kızın kendisini kız gibi hissetmesi, oğlanın kendisini oğlan gibi hissetmesi bu dönemde meydana gelir.
Evet.
Her ne kadar biyolojik olarak kız ve oğlan olarak doğmuş isek de kimliğimizin cinsiyet yönünden hissedilme dönemi on üç ile yirmi yaşları arasındadır. Bu dönemde kız çocuk kendisini sever ve beğenir.
Evet.
Kendisini kız gibi hisseder. Erkekler tarafından beğenildiğine dair bir duyumu hissederse bunun kimliği oturmuş demektir.
Evet.
Erkek çocuk da aynı şekilde bedenini beğenir, bedenini sever, kendisiyle barışık hale geçer ve kızlar tarafından da beğenileceğine dair bir hissi içinde barındırabilir ise bu da yine kimliğin edindiği dönem. En son kertede de kimliğin oluşabilmesi için dünyayı anlamak ve algılamak bağlamında ideolojik bir görüşünün olmasıdır.
Evet.
İdeolojik görüş dünyayı anlamlandıran bir çeper sunar ona ve kendisini dünya ile ilgili bir bağlantıya koyacak bir pozisyonda tutar. Bu yedi maddeyi sağlıklı bir şekilde inşa etmiş olan bir ergenin kimliği oluşmuştur ve sağlıklıdır. Eğer bunu yapamazsa kimlik askıda kalmıştır.
Evet.
yirmi yaşında, otuz yaşında, kırk yaşında, elli yaşında, altmış yaşında, yetmiş yaşında hala ergen olan ve kimliğini oturtamamış insanlar görürüz.
Evet.
Kimlik bocalaması içerisinde insanlar görürüz.
Evet. Hocam, programımızın başlarında biraz bahsetmiştiniz. Günümüz gençliğinin sorunları daha mı fazla geçmiş jenerasyonlara göre? Değişen dünya içerisinde.
Aslında bu her nesil böyle söyler. <laughs> Yani bizim gençliğimizin veya çocukluğumuzda da bu dönemin işte gençlerinin sorunları öyle olduğunu zannetmiyorum.
Evet.
Yani sorunlar aynıdır.
Evet.
Belki de insanlık tarihi boyunca aynıdır. Burada sadece çok yoğun bir bilgi bombardımana maruz kalan çocuklarımız E, gelen uyarıları, uyaranları kontrol etmek konusunda zorlanırlar.
Hı hı.
Yani o kadar çok uyaran var ki etrafta.
Evet.
Yani bilgi uyaranı, e, cinsel uyaran, eylem uyaranı, bunların hangisini seçecek ve nasıl metabolize edecek, ruhuna sindirecek ve onu kendi içine katacak? Bu açıdan biraz bu dönemin ergenleri.
Evet. Çünkü ulaşmak çok kolay onlara.
Evet, bilgiye ulaşması, uyaranlara ulaşması çok kolay.
Uyaranlara ulaşmak.
Ama bunun içinde çok mükemmel ve muhteşem bir beynimiz var.
Evet.
İnanılmaz bir beynimiz var, mükemmel bir bilgisayar. Bunların hepsine yetebilecek kapasitesi var. Ergenlerin bizi geçmesinin nedeni bu kapasitelerini bizden daha fazla kullanıp yaşadıkları çağa uygun bir şekilde beyinlerini programlıyor olabilmeleridir.
Evet. Hocam bir de okullarda hani dünya genelinde e, pek çok çeteleşme, işte e, şiddet olayları var, akran zorbalığı var. E, silahını alıyor, gidiyor okuluyor, tarıyor. otuz kırk kişi öğretmen, öğrenci fark etmiyor. E, orada e, ölebiliyor pek çok kişi ve onu büyük bir zafermiş, marifetmiş gibi hatta e, fotoğraf verebiliyor elindeki silahıyla. E, ve bunların gittikçe yaygınlaştığını görüyoruz. Bunların sebepleri uyaranlar mıdır? Yoksa o gençliğin içerisindeki o asi duyguların e, daha fazla günümüzde ortaya çıkması mıdır?
Ali Hanım, yani e, bu biraz önce sohbetimizin başında cemaat tipi toplumdan cemiyet tipi topluma geçerken diye bahsetmiştim.
Evet hocam.
Bizim yani kültürel kodlarımız cemaat tipi yapıya daha uygundur.
Biraz ondan bahsedebiliriz. Hı hı.
Cemiyet tipi yapıya son yüz yüz elli yıldır geçiyoruz.
Evet.
Son elli yıldır altmışta bu çok artarak. Özellikle kadının iş hayatına girmesi, bir çekirdek ailelerin devam etmiş olması, kırsaldan kentsele göç. Bu dönemde çocukların yetiştirilme tarzında nesilden nesile geçen o biriktirilmiş olan, böyle imbikten süzülmüş gibi damıtılmış olan o çocuğun olgunlaşma süreçleriyle ilgili e, bilgiler ve beceriler yok. Çocuklar ne birey olarak yetiştirilebiliyor ne de cemaat tipi toplum tarafından uygun yetiştirilebiliyor. Bu durumda çocuklar arada kalıyorlar. Bu arada kalma duygusu özellikle biraz önce bahsettiğimiz ilk beş yaşında çocuğun bağımsız iradesini kullanacak potansiyeller verilmemişse, onun kimliğine ve kişiliğine saygı gösterilmemişse burada anarşi çıkar. Bu anarşi yatıştırabilmek için çeteleşme, şiddet, cinsellik, alkol, uyuşturucu bir takım yeme bozuklukları gibi psikolojik rahatsızlıklarla ancak kendisini yatıştıracak bir ortam bulabilir.
Hı.
Demek ki bu çeteleşen çocuklar, akran zorbalığı yapan çocukların hepsi Aile dinamikleri açısından sıkıntılı çocuklardır.
Evet.
Aileler çocukları nasıl yetiştireceklerini veyahut da kendi ruhsal dünyalarının yeteri kadar olgun olamaması sonucunda çocuklarında bir primitiflik, ilkellik düzeyinde kaldığını görüyoruz. Bu çocuklar kendilerini yatıştırabilmeleri için ancak çeteleşmeye, şiddete veya uyuşturucuya bağlanmaktan başka yol bulamıyorlar. Bunlar aslında imdat sesidir. Bu çocuklar pırlanta gibi evlatlarımız, yavrularımızdır. Bu yavrularımız aile içinde ve okul hayatında onları sarıp sarmalayacak bir çevre ve kuşatacak, onları olduğu gibi algılayacak, onları sevecek ortamlar bulamadıklarında kendilerini zorbalıkla ifade ediyorlar, şiddetle ifade ediyorlar, uyuşturucuyla ifade ediyorlar.
Evet. Ee, hocam sorularımızdan birisi de WhatsApp'tan. E, gençlik sorunlarında cinsiyet fark eder mi? Kızlarla erkekler arasında bu sorunları yaşamada ne gibi farklar vardır diyor izleyicimiz.
Tabii fark eder. Yani biliyorsunuz kadın ve erkekle ilgili sorunlar dünyanın her yerinde konuşulan ve tartışılan konulardır.
Evet.
Bir kere yaratılışımızda biyolojik farklılıklarımız var kadın ve erkek.
Evet.
Ee, kız çocuk doğurganlık özellikleri olması nedeniyle bir, bir e, hamile kalma, çocuk doğurma özelliğine sahiptir.
Evet.
Hamile kaldığı andan itibaren vücut gücü olarak, fizyolojik olarak ağır bir yükün altındadır.
Evet.
Aynı şartlarda hayata başlamış olan bir erkek çocukla kız çocuğu bu noktaya geldiğinde inanılmaz bir farklılaşma ortaya çıkar. Erkek çocuk kas gücüyle bütün hayata yüklenirken, abanırken ve çalışırken kız çocuk hamilelikle uğraşmak durumundadır, reglileriyle uğraşmak durumundadır. Bu bağlamda da yüzyıllardır bütün kültürlerde kadını biraz daha içe kapatan, sosyal hayattan geri çeken, biraz daha e, erkeğin, erkek egemen toplumun kontrolü altında tutan bir yapıdır.
Evet.
Halbuki inancımıza göre, değer yargılarımıza göre kadın ve erkek Allah'ın nezdinde eşit olan iki kuldur ve varlıktır. El iman edenler diye seslenir kutsal kitabımız bize. Dolayısıyla kadına ve erkeğe bir aşağılık veya üstünlük olarak tasnif etmez. Bu bağlamda baktığımızda da kadınlarımızın bu çekirdek aile içerisinde aşağılandığı dönemlerde kız çocuklarımızın kendilerini erkeklere eşit hissedetmemeleri veya aile içerisinde erkek çocuk doğduğunda aşırı sevinilip kız çocuk doğduğunda üzüntünün yaşanması, bunlar ciddi manada kimlik bocalaması, kendi kimliğinden nefret etme, varlığından nefret etme gibi bir takım alanlar veya tepkiselliklere dönüşebilecek bir pozisyon oluşturuyor.
Evet.
Dolayısıyla kız çocuklarının problemleriyle erkek çocuklarının problemleri bu manada farklılaşıyor.
Evet.
Erkek çocuk ise zaman zaman narsisistik beslenmelerle kendisini böyle çok güçlü, omnipotent dediğimiz tüm güçlü pozisyonda hissedip diğerlerini aşağılayan, diğerlerini aşağıdan bakan, hiçbir şey üretmeden her şeyi yapabileceğini zanneden bir pozisyonda yetiştirildiği için onların problemleri de bu boyutta ortaya çıkabiliyor.
Evet. Hı hı.
Hocam çok haklısınız. Biz de kendi yaşantımızda buna benzer e, şeyleri çok yaşadık. Örneğin bir misafir geleceği zaman erkek çocuğu dışarıda oynayabilir <laughs> sokakta veya başka işler yapar ama kız çocuk annesine yardım etmek zorunda.
Ama kız çocuk <laughs> yardım edecektir.
Yine sonrasında annesine yardım etmek zorunda. Zaten genel olarak baktığımızda annenin aile içerisinde anne bir şiddet uyguluyorsa en çok büyük kız çocuğuna şiddet uyguluyor. Bu da muhakkak ki kızlarımızın pek çok problem yaşamasına ve ergenlik döneminde evet,
Kompleksli olmasını, kendisini sevmemesi, kendisiyle barışık olmaması, bir şey yapabileceğine olan inancın kaybı, erkek çocuğa yaparsın edersin şeklinde destek verirken kız çocuğuna ne gerek var sen zaten yapamazsın şeklindeki bir aşağılanmaya neden oluyor ve bu aşağılanma kız çocukları tarafından özdeşleşiyor ve gerçekten kendilerine o şekilde inanıyorlar.
evet, özgüven eksikliği. Hı hı. Evet.
Halbuki her bir evladımız erkek olsun kız olsun hepsi mükemmel ve muhteşemdir. Her birinin içerisinde inanılmaz potansiyeller vardır. Sadece o potansiyelleri hayata geçirecek olan, o tohum ekildiğinde çimlenecek olan ortam arıyorlar. O ortamı verdiğimizde her birinden güzel meyveler ve çınarlar çıkacaktır diye düşünüyorum.
Evet. Hocam genel olarak akademik başarıya baktığımızda kız çocuklarımızın daha başarılı olduğunu her yıl üniversite sınavlarında olsun, diğer sınavlarda olsun, ee, yine üniversiteyi bitirmede, liseyi bitirmede birinciliklere baktığımızda yine kızların ön sıralarda yer aldığını fırsat verildiğinde görüyoruz.
Fırsat verildiğinde o geride kalmışlığı kapatmaya çabalıyorlar.
Evet. Evet.
Çok takdire şayandır.
Bir de kıyaslama muhakkak ki kardeşler arasında da, kuzenler veya arkadaşlar arasında, yaşıtlar, akranlar arasında ailenin özellikle dikkat edip yapmaması gereken bir şey. Sizin de ifade ettiğiniz gibi e, her evlat, kız olsun erkek olsun, kendi başına bir alem değil mi hocam?
Kesinlikle.
Kendi başına bir alem ve kişi ancak onu kendisiyle kıyaslayabiliriz. Bir hafta önceki, bir yıl önceki dönemiyle.
Yani her, her çocuğun kendine ait iç dünyasında farklı bir alemi var. Her birinin ayrı bir güzelliği var. Yani birisindeki olan bir güzelliği öbürüyle kıyaslaman asla doğru değildir. Çünkü onun içindeki potansiyeller farklıdır, onun içindeki potansiyeller farklıdır. Her birinin güzel taraflarını açığa çıkaracak yaklaşım tarzları uygulanmalıdır. Kardeşlerle, komşularla, akrabalarla, kuzenlerle asla bu manada kıyaslanmamalıdır.
İkizler bile değil mi hocam? İkizler bile birbirleriyle kıyaslanmıyor.
İkizler bile kesinlikle birbirinden farklıdırlar ve her birinin kendine ait öznel duyguları, düşünceleri, davranışları ve dünya algısı vardır.
Hocam bir izleyicimiz de şöyle bir soru soruyor. Lise öğrencisiymiş oğlu ve çok sessiz bir çocukmuş. İnsanlarla diyaloğu yokmuş, diyaloğu ve derslerinde başarılıymış fakat kalabalık ortamlardan hoşlanmıyormuş. Lise öğrencisi.
Yani bu tip kardeşlerimizin birçok içte sorunları olabilir.
Evet.
Ne olabilir mesela? Eğer bir çocuk bebekliğinden bu tarafa incitilmemişse, hiç kırılmamışsa, hayatın zorluklarıyla karşılaşmamışsa incinmekten çok korkar.
Evet. Evet.
Kırılmaktan çok korkar. Utandırılmaktan çok korkar. İşte bu çok olan incinmeye, kırılma ve utandırma korkusu onu sosyal hayattan kendini izole ederek sağlam duracak bir korunaklı alana sokar. Onun için arkadaş edinmez.
Evet.
Onun için sosyal ortamlara girmez. Ama yalnız başına çalıştığında orada gayet başarılı olur, derslerine çalışır, hatta okul birincisi olur.
Evet.
Ama sosyal hayattan uzak olduğu için yarın okulları bitirdiğinde, bir meslek edindiğinde sosyal hayatın içerisinde ciddi manada sıkıntı yaşar. İkili ilişkilerde sıkıntı yaşar, eş ilişkilerinde sıkıntı yaşar.
Evet. Evet hocam.
Keza aynı şekilde e, içine bu şekilde yalnız ve kapanmış olan bazı çocuklar ise biz şizoid karakter dediğimiz bir karakter vardır.
Evet.
Diğer insanlarla yakın olmaktan haz etmez, yalnız başına olmaktan keyif alır.
Hı hı.
Bu da yine çocukluk döneminde, bebeklik döneminde ebeveynlerin, anne babaların, yakın akrabaların o çocuğa duygusal bir şekilde yatırım yapmamaları, duygusal olarak onu coşkulandırmamaları, duygusal olarak onun duygularını terennüm edecek bir ortam sağlanmamaları sonucunda duygulardan korkar bu çocuk. Bu çocuklar da duygulardan korktuğu için yalnız başına kalmayı ve duygusal iletişim kurmamayı tercih eden daha mekanik işler, bilgisayarla uğraşma, sosyal ilişkilerin olmadığı meslek alanlarına yönelme gibi tercihlerde bulunabilir.
Evet. Evet.
Bu açıdan bu evlatlarımızın değerlendirilmesi lazım. Eğer, eğer böyle bir problem varsa mutlaka bir destek alarak vakit geçmeden bu ergenlik döneminde, ikinci bireyselleşme ve ayrılma döneminde onların kimliklerini bulmalarına yardımcı olmamız lazım.
Hocam on sekiz yaşındaki bir izleyicimiz de ben sevmekten korkuyorum diyor. Sevmek istemiyorum diyor. Sevmekten korkuyorum diyor. Bu konuda ne dersiniz?
Tabii bunun altında çok büyük e, anlamlar var sevmekten korkuyorum derken.
Evet.
Yani e, mesela annesini sevmekten korkuyorsa bu altında bir e, kaybetme korkusu olabilir. Yani annesinin ölüp gitmesinden doğacağı yoğun bir kaygı, ben onu sevmeyeyim de bu kaygı olmasın diye. İkinci olarak e, bir kız arkadaşını veya erkek arkadaşını sevmekten korkuyorsa sevdiği zaman ona teklif götürdüğünde reddedileceğinden korkuyordur. Bu nedenle sevmek istemiyordur. Üçüncü olarak sevmenin nasıl bir şey olduğunu bilmiyor ve deneyimli. Kendisine yabancı bir ülke sevmek. Nasıl sevilir? Nasıl sevilesi bir şey olabilir? Sevgi iletişimi nasıl kurulur? Bununla ilgili iç dünyasında bir deneyim, bir yaşantı olmadığı ve aile de buna böyle bir imkan vermediği için sevmekten korkan pozisyonda kendisini bu şekilde anlamlandıran bir pozisyona girebilir.
Evet.
Bunların her biri ayrı bir ciddi problemdir. Bunlardan biri veya birkaçı var ise Onun detaylı bir şekilde irdelenip incelenerek kaynağının bulunması, oradaki eksikliğin giderilmesi gerekir.
Hocam izleyicimizin ayrıca bunu tespit edip kendinde böyle bir şeyi ve bunu e, dile getirmesi muhakkak ki kurtulmak istemesinin, sevmeyi arzu etmesinde bir göstergesi değil mi?
Yani kurtulmak şeyi biraz ağır kaçtı orada.
<laughs> Öyle olsun hocam.
<laughs> Yani özlemi diyelim onu, pozitif bakalım.
Özlemi diyelim.
Evet, yani sevmek istiyor ama sevmekten çekiniyor diyelim. Bu özlemi var.
Evet. Çekingenliği diyelim.
Burada zihinsel kapasitesinin yüksek olduğunu anlıyoruz.
Evet.
Kendini değerlendirebilme, düşüncelerine ve duygularına bakabilme yeteneği yüksek olan bu arkadaşımız çok başarılı olacak hayatta.
Evet.
Fakat istiyoruz ki o başarılı olurken bir taraftan da yakın ilişkiler kurabilecek, aile ilişkileri kurabilecek, e, sevebilecek ve sevilebilecek, sevdiği insanlar günün birinde tek tek gittiğinde bu hüznü ve üzüntü içinde yaşayarak onların anılarıyla, yaşantılarıyla içinde yaşatabilecek bir süreci kabullensin istiyoruz. Bu da ciddi bir desteğin gerekliliğini gösteriyor.
Hocam şu programımızın şu zamanına kadar hep gençlerin gençlik sorunlarından, problemlerinden bahsettik. Gençliğin güzelliklerinden de bahsedelim mi biraz?
Kesinlikle. Gençlik heyecandır, gençlik umuttur, gençlik gelecektir. Gençlik her şeyin taptaze yeniden yapılabileceği bir mekandır, tarladır. Dolayısıyla biraz önce o yaşlı amcamız ama genç görünen amcamızın dediği gibi, yani gençlik o kadar büyük bir sermayedir ki, o kadar bir güzelliktir ki genç insan her şeyi yapabilir.
Evet.
Hayatı ellerinde yoğurabilecek, kaderi kendi ellerinde dizayn edecek bir özelliğe sahiptir.
Evet.
İstediği yöne gidebilecek, istediği şeyi alabilecek, istediği mesleği edinebilecek bir şeydir. Yaşlanmadan gençlik kadar güzel. Çünkü zaman dediğimiz sermaye çok kıymetli, en kıymetli sermaye zaman ve henüz zamanın başındalar.
Evet. O zaman geçmeden o zamanı, gençlik dönemini çok iyi değerlendirmeleri gerekir.
Çok iyi değerlendirmekte de şunu anlayalım.
Nasıl anlayalım?
Ne olmak istiyorlarsa o olsunlar.
Hedefleri belli olsun.
Hedef, kendilerine hedef tayin etsinler, annelerinin babalarının hedefleri değil, devletin hedefleri. İçinden coşkuyla gelen bir hedef tayin etsinler. İçinden coşkuyla gelen bir hedefe yönelen insan hiçbir zaman yorulmaz, hiçbir zaman bıkmaz, hiçbir zaman usanmaz.
Evet.
O hep o kendisini tazeler. Böyle bir mesleği icra ettiğini düşünün, böyle bir gencin, böyle bir hayat kurduğunu düşünün, böyle bir eş edindiğini düşünün.
Evet.
Hayat onun için cennettir.
Evet. Hocam gelelim e, gençlerin anne babalarından ne beklediğine. Hani hep genel olarak gençlik dediğimiz zaman ebeveynler, anne babalar hep gençlerden, işte sorularımızda da öyleydi. Şunu istiyorum, bunu istiyorum, ders çalışmıyor, şunu yapıyor, böyle bizden iletişim kurmuyor, anlatmıyor. Peki hocam gençler anne babalardan ne ister?
Gençler anne babadan öz itibariyle iki şey isterler.
Evet.
Bizi ihmal etmeyin, bizi işgal etmeyin. Bu ne demek?
Evet.
İhmal etmek, Saldım çayıra Mevlam kayra gibi annenin babanın hiç ilgilenmediği, ne yaparsan yap, hatta sana güveniyorum istediğin yap yaparsan yap demesi genç için istenen bir şey değildir.
Evet.
Sevildiğini, korunduğunu, takip edildiğini, sınırları olduğunu bilmek ister. İşgal edilmek ise çocuğa güvenmemek, gence güvenmemek. Genç der ki bana güvenin, beni ikide birde zorlamayın, nereye gittin, nerede kaldın, ne yaptın demeyin. Benim fikirlerime saygı gösterin. İlla sizin gibi düşünmeye zorlamayın. Sizin gibi davranmaya zorlamayın. Sizin giydiğiniz gibi giymeye zorlamayın. Sizin zamanınızı harcadığınız gibi zamanımı harcamaya zorlamayın. Beni işgal etmeyin. Ama ihmal de etmeyin. Zaman zaman bana rehberlik edin. Zaman zaman bana annelik edin. Dara düştüğümde beni sarıp sarmalayın. Hata yaptığımda beni affedin ve bağışlayın. Zaman zaman doğru yolu gösterin bana şeklinde. Gençlerin istedikleri bu. Ama gençler en çok işgalden şikayetçi.
Evet.
Yani anneler babalar her şeyi bilirler, çocuklar hiçbir şeyi bilmez. Biz o yollardan çok geldik derler. Hayır, gençler deneyime dayalı öğrenirler, nasihatla öğrenmezler.
Evet.
Gençler hata yaparak öğrenirler. Gençler deneyimle ve yaşantıyla öğrenirler. Ama anne baba gençlerin önünü açar da evet hata da olacak, yanlış da yapacaksın ama biz buradayız sıkıştığında ve daraldığında yanında olacağız duygusunu beklerler.
Evet.
Böyle bir ebeveyne sahip olan gençler çok şanslı gençlerdir.
Evet.
Böyle evlatları olan ebeveynler de çok şanslı ebeveynlerdir.
Evet, bu şanslı e, gençlerimizin ve ebeveynlerimizin sayısının artmasını diliyoruz. Ve hocam şimdi kısa bir ara vereceğiz. Evet değerli dostlar, kısa bir ara vereceğiz. Kısa bir aranın ardından biz buradayız efendim.